Herkese merhaba arkadaşlar. Tozlu Sayfaların bugünkü bölümünde her sene tartışmalara sebep olan, kimilerinin soykırım, kimilerinin ise zorunlu göç olarak değerlendirdiği 1915'te yaşanan Ermeni olaylarını konuşacağız. Soykırım mıydı, tehcir miydi? Alınan kararlar gerekli miydi, yoksa keyfi miydi? Bunların hepsini sizlerle birlikte değerlendireceğiz. İsterseniz öncelikle Türklerle Ermenilerin tarihteki ilk karşılaşmalarından başlayalım. Türkler ile Ermenilerin ilk karşılaşmaları Selçuklu Devleti'nin kurulmasından önce Sultan Alparslan'ın babası Çağrı Bey'in bölgeye yaptığı seferler sırasında olmuştur. Ermenilerin Bizans hakimiyetinde bulunduğu 1015-1021 yılları arasında Çağrı Bey komutasında bölgeye gelen Türk atlıları karşısında yenilgiye uğrayan Ermeniler Selçuklu hakimiyetini tanımışlardı. Selçuklu Devleti yönetimindeki Ermenilere birçok serbestlik tanınmış, din ve inançlarına dokunulmamış, refah içerisinde yaşamışlardır. Bu durum Osmanlı Devleti bünyesindeki Ermeniler için de geçerli olmuştu. Osmanlı Devleti idaresinde kimi zaman önemli görevler alacak kadar da itimat kazanmışlardı. 1839 Tanzimat Fermanı'ndan sonra sarayda ve dış işlerinde memuriyete alınmışlar. 1856 Islahat Fermanı'ndan sonra ise birinci sınıf hizmetlere vali, genel vali, müfettiş, elçi ve bakanlık gibi görevlere getirilmişlerdir. Osmanlı Devleti içinde milleti sadıka diye anılan Ermeniler tarihlerindeki en istikrarlı ve huzurlu yılları şüphesiz bu dönemde yaşamışlardır. Peki ne oldu da yüzyıllardır barış ve huzur içinde yaşayan bu iki milletin arasına kan girdi? Aslında Osmanlı-Rus Harbi'nden önce bir Ermeni meselesi yoktu. Bu mesele Rusya'nın bazı Türk şehirlerini işgal ettikten sonra buradaki Ermenileri kendi emellerine alet ederek bağımsızlık amacı ile Osmanlı'ya karşı kışkırtmasıyla başladı. Ayastefanos ve Berlin Anlaşmalarına Ermenilerin bulunduğu yerlerde ıslahat yapılmasına dair hükümler konulmasından sonra bu hükümlere dayanılarak büyük devletlerin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahalelerde bulunmasıyla Ermeni meselesi ortaya çıkmıştı. Ermenilerle ilgili maddelerin devletler arası anlaşmalarda yer almasıyla birlikte Ermeniler yurt içinde ve yurt dışında isyancı partileri ve dernekleri kurmaya başladılar. Bunlardan bazıları Van'da Ermeniler tarafından kurulan Karahaç Cemiyeti ve Amerikan Partisi, Erzurum'da Anavatan Müdafileri Derneği, Cenevre'de Hınçak Partisi, Tiflis'te Taşnaksutyun Partisi'ydi. Bu parti ve derneklerin ortak amaçları propaganda yapma, Ermenileri kışkırtma ve isyan çıkarma, isyancı çeteler kurma, halkı silahlandırma ve isyan çıkararak bağımsızlığa kavuşmaktı. Ermenilerin İngiltere ve Rusya'nın kışkırtmalarına aldanarak çete ve dernekler aracılığıyla şiddet hareketleri yapması sonucu iki toplumun arası açıldı. İlk ciddi olaylar 1890 yılında meydana geldi. Erzurum ve İstanbul'da bu derneklerin Ermenileri kışkırtması sonucu çıkan olaylar her iki taraftan 12 kişinin ölümüne yol açtı. Bu olay Avrupa basınında Ermeni katliamı yapılıyormuş gibi yer aldı. Yabancı devletlerin kendilerine ilgilerinin devamını sağlamak amacıyla Taşnak ve Hınçak komiteleri 1896'da Van'da çıkarttıkları isyanda 418 Türk, 1715 Ermeni ölmüştür. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na girdikten sonra Ermeni çetelerin düşmanla işbirliği yaptığını ve Anadolu'da birbiri ardına isyanlar çıktığını haber alınca hadiselerin yatışacağını zannederek kesin bir tedbir alma yoluna gitmemişti. Ta ki 15 Nisan 1915 2. Van isyanının patlak vermesine kadar. Peki Van'da ne olmuştu? Van Valisi Cevdet Bey 11 Nisan 1915'te başkente çektiği telgrafta Van'a gizlice 4000 kadar Ermeni çetecinin getirildiği ve bölgedeki köyleri basmaya, yakıp yıkmaya, kadın, çocuk ve ihtiyarları yersiz yurtsuz bırakmaya başladıklarının bilgisini vermişti. İsyan 15 Nisan 1915'te başladı. Ermeni isyancıların lideri Aram'dı. Rus General Maslovski hatıratında isyanı şöyle anlatıyor. Van mıntıkasında vaziyet karışık bir hal almıştı. 14 Nisan'da Ermeniler Van'da katliama başlamışlardı. Önce küçük jandarma kıtasını katlettiler. Bunun üzerine Türkler Kazım Bey'in 5. Mürettep Fırkası'nı göndermişler. İç kale ve şehirdeki Ermenileri muhasara eylemişlerdi. Aynı şekilde Van'daki Ermenilere yardım için General Turin'in kumandasında bir birliğin Van'a sevk edilmesi Kolordu'ya bildirilmişti. Savaş döneminde Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde görev alan Venezuelalı asker Rafael de Nogales ise hatıratında genel durumu ve Van isyanını şöyle anlatıyor. Harp ilanı başladıktan hemen sonra Erzurum mebusu Pastırmacıyan 3. Ordu'daki bütün Ermeni zabıta ve neferleriyle Rus tarafına geçmiş ve Müslüman köyler ahalisini merhametsizce yakmak, katletmek için Ruslarla birlikte Türk arazisine girmişti. Bu vaziyet üzerine Türk hükümeti henüz oradan kaçmaya muvaffak olamayan Ermeni neferlerini toplayarak yol inşasında yahut dağlık yerlerde erzak nakline kullanmaya mecbur oldu. Bundan başka Ermeni ahalisinin düşman hesabına çalışacaklarından korkuluyordu. Van vilayetindeki Ermenilerin İran'a doğru yürüyen askeri kuvvetlerimizin gerisinde isyan çıkarmaları bunun delilidir. Ermeniler Van'da sadece Aram'ın yönetiminde 10 binin üzerinde Türk kadın, çocuk, ihtiyarı katletmiştir. Yapılan araştırmalarda Ermeni katliamları raporlara şöyle yansımıştır. Şamaran mahallesinde 200 kadın ve çocuk sığındıkları evlerde diri diri yakılmışlardır. Mirkos köyü beyaz bayrak çektiği halde tecavüze uğramış, köyün kadınları ve kızları bilinmeyen bir yöne götürülmüşler. Bazı köylerde ise öldürülen çocukların etleri annelerine yedirilmek istenmiştir. Aksani ve Hınıs köylerinde 500 kişiye yakın insan, Şeyhane köyünde ise 200'e yakın çocuk ve kadın camiye doldurulup diri diri yakılmışlardır. Anlatılan şu olay vahşetin boyutunun ne kadar tiksindirici olduğunun göstermesi bakımından oldukça önemlidir. Ermeniler iki hamile kadını köyün ortasına getirir ve doğacak çocuklarının cinsiyeti üzerine iki mecidiyesini iddiaya girerler. Daha sonra kama ile hamile kadınların karnını yarıp bebekleri çıkarıp cinsiyetine bakarlar. Hatta çıkarılan bir bebeğin Cinsiyeti daha belli olmadığı için iddia sonucu üzerine uzun süre kavga ederler. İşte bunlar Ermeni isyancıların Türk Müslüman halka yaptıkları iğrenç zulümlerin yalnızca birkaçı. Daha nice nice katliamlar ve vahşetler yapmışlardı. Peki Ermenilerin zulmünü yalnızca Türkler mi yaşadı? Hayır. Ermeni çeteciler isyana katılmayan, yaralı Türklere yardım eden Ermenileri de öldürüyorlardı. Bunun bir örneği de Ermeni doktor Maltizyan'dı. Birçoğunuz televizyonda sürekli yayınlanan 120 adlı filmi izlemişsinizdir. Filmin konusu İran'da cephanesi bitmek üzere olan Türk ordusu mühimmat yetiştirmek için seçilen 11, 12, 13 yaşlarındaki 120 tane çocuğun yolculuğunu anlatır. Genç erkeklerin hepsi savaşta olduğundan dolayı bu görevi üstlenmek bu çocuklara kalmıştı. Görevi başarıyla gerçekleştirdiler. Fakat hava şartlarından dolayı 120 çocuktan yalnızca 40'ı geri dönebildi. Onlar da ağır hastalanmıştı. Hemen tedavi altına alındılar. İşte o günlerde Ermeni doktoru Maltizyan da yaralanan bu çocukların tedavisini üstlenen doktorlar arasındaydı. Ve 10 Nisan 1915 tarihinde göğsünde düşmanlarımıza hizmet edenin akıbeti budur yazısı olduğu halde asılı olarak bulunmuştu. Van'daki isyan tüm hızıyla devam ederken diğer bölgelerde de Ermeniler isyan ediyor ve Müslüman köyleri basarak halkı katlediyordu. Başkumandan Vekili Enver Paşa bu duruma bir çare olmak üzere 2 Mayıs 1915 tarihinde Talat Paşa'ya bir yazı yolladı. Bu yazı ile Enver Paşa Ermenilerin isyan çıkaramayacak şekilde dağıtılmalarını istiyordu. Bu önlem sadece isyan ve karışıklık çıkarılan bölgelerdeki Ermenilere uygulanacaktı. Nitekim uygulamada öyle olmuştu. 27 Mayıs 1915 tarihinde Tehcir Kanunu çıkarıldı ve yürürlüğe konuldu. 10 Haziran 1915 tarihinde yayınlanan talimatname ile de tehcire tabi tutulan Ermenilerin malları koruma altına alındı. Terk edilmiş Mallar Komisyonu kuruldu. Bu komisyonlar Ermenilere ait malları tespit ederek ayrıntılı defterlerini tutacaktı. Defterin biri mahalli kiliselerde korunacak, biri mahalli yönetime verilecek, biri de komisyonda kalacak. Tehcir doğrudan doğruya cephelerin güvenini sarsacak bölgelerde uygulanmıştı. Kafkas ve İran cephesinin gerisinde bulunan Erzurum, Bitlis ve Van bölgeleri ile Sina cephesi gerisinde bulunan Mersin ve İskenderun bölgeleri olmak üzere bu bölgelerde uygulanmıştı. Sonradan bu uygulama isyan çıkaran ve Ermeni komitecilere yataklık eden diğer vilayetlerdeki Ermenileri de kapsamıştır. Tehcir kararı bütün Ermenileri kapsamamıştır. Bazı şartları taşıyanlar bunun dışında tutulmuştu. Bunlar hastalar, Katolik ve Protestan mezhebinden olanlar, askerler ve aileleri, memurlar ve tüccarlardı. Kış dolayısıyla 25 Kasım 1915 tarihinden itibaren ilgili Anadolu vilayetlerine gönderilen bir emirle sevkiyatın geçici olarak durdurulduğu bildirilmiş. 16 Mart 1916 tarihinde ise Ermeni sevkiyatına son verildiği, bundan böyle hiçbir sebep ve vesileyle sevkiyat yapılmaması tebliğ edilmiştir. Peki Tehcir Kanunu 27 Mayıs'ta çıkarıldığı halde neden 24 Nisan sözde Ermeni soykırımının anıldığı gün kabul edilir sorusunun cevabı ise 24 Nisan İstanbul'daki Ermeni çete liderlerinin ve Ermeni halkını isyana teşvik eden düşmanla işbirliği yapan dernek ve parti liderlerinin tutuklanıp hapse atıldığı gündür. Taşnaksutyun Komitesi'nin suikastçı militanlarından olup eski sadrazam Said Halim Paşa'yı, eski Trabzon valisi Azmi Bey'i, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin liderlerinden Doktor Bahattin Şakir'i katleden Erşavir Şıracıyan Vasiyet adıyla yayınladığı hatıratında 24 Nisan'dan milletimiz başsız bırakıldı diyerek yalnızca Ermeni komite ve çete liderlerinin tutuklandığını belirtmişti. Şıracıyan yine aynı adlı hatıratında Çanakkale Savaşı'nın ilk zamanlarından şöyle bahseder. Sevinç ve coşkuyla geçen saatlerimiz de oldu diyebilirim. 1915 yılı başlarında İtilaf Devletleri Çanakkale'yi bombalayarak bazı kesimlerini işgal ettiler. O zaman ne güzel günlerdi. Bu sözler de Ermenilerin aslında düşmanla işbirliği yaptığının apaçık bir kanıtı niteliğindedir. Bu konuyla alakalı daha söylenecek çok fazla söz, ortaya konulacak çok fazla belge ve kaynak var. Fakat videomuzun sonunu Ermenistan'ın ilk başbakanı ve Taşnak Partisi'nin kurucusu Ovanes Kaçaznuni'nin 1923 yılında partisinin kongresine sunduğu raporla bitirmek istiyorum. Partisinin kongresine bu raporu sunarken şu cümleleri sarf ediyordu. Kayıtsız şartsız Rusya'ya bağlandık. Denizden denize Ermenistan projesi emperyalist bir projeydi. İngiliz işgali umutlarımızı tekrar yeşertti. Tehcir amaca uygundu. Müslüman nüfusu katlettik. Türkiye savunma içgüdüsüyle hareket etti. Ermenistan'da Taşnak İmparatorluğu kurduk. Terör eylemlerimiz Batı kamuoyunu kazanmaya yönelikti. Tarihin tozlu sayfalarından çıkardığım bu cümleler bize soykırımın olmadığını kanıtlar niteliktedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tozlu sayfada görüşmek üzere.